Hasan dayı hoş geldin.
Sağ olasın kardeş.
Nasılsın, iyi misin?
Hamdolsun. Siz nasılsınız? Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Allah iyilik versin. Sağ ol.
Şimdi halk arasında namı diğer Bahçeci Hasan'sın. Herkes Bahçeci Hasan diyebilir.
Evet, evet.
Yaş kaç?
Yaş 80.
80 yaşındasın.
Evet.
Ne gördün, ne geçirdin, neler yaptın bu yaşına kadar?
Benim dedem Arapkir'den Kapıdere Murat evlerine gelmiş. Murat evlerinden göç etmiş, Besni Bey'in mayatına Hüdüd'e gelmiş. Hüdüt'te geri öbür dedelerimi götürmüşler. Benim dedem gitmemiş. Sürkü'de Külhaş Ahmet Ağa'nın çiftliğine gelmiş. Barajın yerinde çiftliğe baraj oldu. Yerimiz baraja gitti. Biz üst tarafta Hudut köyünde İbrahim Yılmaz'dan bir yer aldık, oraya çıktık.
Bahçecilerde.
Evet, bizi 28 bin liraya orayı bize sattılar. 28 bin lirayı ödeyemedik 4 senede. 1000 lirasını bize bağışladı, 27 bin liraya orayı 4 senede zorla ödedik. Yerimiz bağ bahçe oldu. Babam fakir bir adammış. Malatya'da sırtıyla meyve çitili getirirmiş. Bahçe yetiştirmiş, bunu bahçeciler diye bizi o bahçeyle anılırlar.
Ha, bahçe yetiştirdiğiniz için bahçeciler dediler.
Evet, bahçe yetiştirdiği için bahçeciler derler bize.
Hı hı.
O seneden bu seneye kadar Hudut köyünde geri tekrar malı elimizden almak için bizi mahkemeye verdiler. Mahkemede ya paramızı ya tapumuzu dedik, ne parayı verebildi ne tapuyu verebildiler. Halen mahkeme devam ediyor. Halen mahkeme devam ediyor.
Kaç yıldır?
59'da satın aldık. 59'da.
Hala tapu alamadınız.
Halen tapu alamadık. Geçen sene kadastro girdi. 2-3 parçayla üzerimize yazdılar. Geri kalan yerin tapusu mapusu yok. Öylece sürünüyor. Benim 70-80 tane mahkeme dosyam var. Davarı çalındı, üzerime attı, silahı var dedi, esrar ekiyor dedi, esrarla uğraşıyor dedi, dev genci yazıyor dedi, bilmem ne dedi. Hiçbir şey bana bulaşmadı, bende bir şey yoktur. Ama o gündür, bugündür böyle uğraşıyor.
Böyle uğraşıyorsun. Devamlı gezersin.
Evet.
Gezmeyi seviyorsun.
Cumhurbaşkanına da bir kurbanlık lazım deseler, kendimi gönüllü olarak adama kurban olarak veririm.
O kadar ki seviyorsun.
Bu kadar seviyorum.
İyi.
Cumhurbaşkanlığı da bırakıp başka birine oy vermem. Bu bir. Yalnız Cumhurbaşkanı'nın üç şeyinde razı değil.
Bir, bu köpeklere bu kadar önem veriyor. Milleti parçalıyor kardeşim, bir şey yapmıyor, bu bir. İkincisi, avratlara bu kadar önem verdi. Şimdi avrat kocasını beğenmiyor, ondan üstünlüğü, zenginliği görüyor, onu terk ediyor, bu iki. Üçüncüsü, hırsızlar bütün milletin telefonunu, parasını, çantasını çalıyor. Polisler damatla, zorluğuyla, belayla gidiyor, getiriyor. Bu kapıdan getiriyor, öbür kapıda bırakıyor. Bu üç şeyde memnun değil. Cumhurbaşkanı'na da kurbanlık lazım olsa ben kendimi kurban olarak o adamı öyle keseceğim. Ha, bu kadar böyle düşün.
Yani kendini feda etmeye hazırsın ama tabii bunlar olsun.
Hazır. Allah bilir ki. Tanıttı. Biz kendimizi tanıtmadık.
Dünya ne yaptı?
Dünya bizi tanıdı. Dünya. Dünya bizim korkumuzu çekiyor. Cumhurbaşkanı korkunu çekiyor.
Bizden korkuyor yani.
Korkuyor. Cumhurbaşkanının ayağının altını öpmeyen de ben kimin ayağının altını öpeyim?
Bravo, bravo.
Öbür adam kalkmış adaları Yunan'a veriyor.
Ha,
Bizim adamlar da daha onu destekliyor.
ha, maalesef, maalesef. Maalesef.
Peki Hasan dayı, zamlarla ilgili ne söyleyeceksin?
Buyur damlarla mı?
Zamlar.
Zam.
Zam zam.
Ha, zama hiçbir diyeceğim yok.
Ekonomik durum.
Dünya zamı, dünya böyle.
Ha,
Zama bir diyeceğim yok.
doğru söylüyor bak.
Dünya elinde olsa onu yapar, onu ben biliyorum. Ben he.
Allah razı olsun.
Ha,
Gerçekten öyle.
He.
yapar, bizim için çalışıyor da.
Gerçekten öyle.
Adam bizim için çalışıyor. Nasıl edem de bu milletimi daha rahat ettirem diye.